Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu kişilere lanet etmiştir. Derisine dövme yaptıran ve yapan kadına, erkeğe, başkasının saçını kendi saçıyla birleştirip ekleme uzatan veyahut başkasına bu işi yaptırana, faizi alana, verene, onun katipliğini ve şahitliğini yapana, muhallile ve bu işi yaptırana, muhallil, üç boşanmayla boşanmış bir kadının kocasıyla tekrar nikah kıyabilmesi için kadınla formalite gereği geçici bir şekilde evlenen ve boşanan kişidir. Şarap içene, içirene, onu imal edene, ettirene, satana, satın alana, ondan gelen kazancı kullanana, onu taşıyana ve kendi için taşınana lanet etmiştir. Babasına kötü söz söyleyene, canlılara nişan alan, hedef alan, atış yapana, kadınlara benzemeye çalışan erkek ve erkeklere benzemeye çalışan kadınlara, Allah'tan başkasına kurban kesene, dinde yeni şeyler, bid'atler icat edene ve ona yardımcı olana, canlı resmi yapan veya heykel yapanlara, cinsi sapıklara, yani aynı cinsten ilgi duyanlara, münasebette bulunanlara, herhangi bir hayvan ile münasebette bulunanlara, kabirlere secde edenlere veyahut oralarda mum yakanlara, hayvanların yüzlerini dağlayanlara, Müslümana zarar verenlere ve onu aldatana, bir kadını kocasına karşı kışkırtanlara, isyan ettirenlere, hanımına yasak olan yerden yaklaşana, kocasına küsüp ondan ayrı olarak sabahlayan kadınlara, soyunu babasından başkasına nispet edene, Müslüman kardeşine silah veya demirle, kılıç, bıçak, yaralayacak sivri aletler ile işaret edene, sahabe hakkında kötü söz söyleyenlere lanet etmiştir. Yeryüzünde fesat çıkaranlara, akrabalarıyla ilişkilerini kesenlere, Allah'ın Celle Celaluhu hükümlerini gizleyenlere, olup bitenden haberi olmayan iffetli kadınlara zina iftirası atanlara, kafirlerin Müslümanlardan daha iyi ve daha dürüst olduğunu söyleyenlere, rüşvet verene, alana ve bu hususta aracı olana ve bunlardan başka daha birçok ağır ve büyük günah işleyenlere lanet etmiştir.